Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mert'le beraber TNT Wars oynuyoruz. Yeni mini game'imiz. Mert'cim hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk desene. <laughs> Mert. Desene hoş bulduk. Döverim bak.
Hoş bulduk abi.
Salak ne yapıyor var mı? Tamam hadi arkadaşlar, TNT Wars oynuyoruz. Daha yeni biz de noob olabiliriz. Oha. Buraya tıklayın hızlı sandık ya. Hızlı. Hızlı. Oha, hepsini alıyorum.
Abi.
Mert hadi.
Abi bak ben işte. Bak.
Salak onları var ya. Şimdi ben sana var ya ne biçim saldıracağım.
Bir tane al. Bir tane de TNT al.
Şimdi biz ne yapacağız acaba?
64 tane de çakmak al.
Fırlatıcı da lazım.
Abi fırlatıcı ne? Bu.
Dispenser.
Ben buldum.
Bilmezsin sen.
Ben buldum bile.
Şunu da alalım. Şu düğmeyi de alalım. Mert şimdi sana saldırmaya geliyorum ben. Birbirimize geçmeyeceğiz. TNT ile kapışacağız. Acaba nasıl yapacağız? Dur bakayım bir.
Benim korumam var.
Dur şunu alalım. Şimşekleri açayım mı Mert'ine?
Hayır.
Za X'le, Yandex'le.
La X X D yan yan gidelim.
Zazo zazo. Mert sus artık. Çok konuşuyorsun yine.
Dedi.
Çak. Şunu. Mert sussana.
<laughs>
Tamam. Bak dayak yiyeceğim Mert. Düzgün şeylerde. Ya salak mısın lan? Mert sus. Aa geliyor. Bana doğru geliyor TNT. <laughs> Salak mısınız lan? Oha TNT fırlattı. Oha ben etrafa şunları koyuyorum. Ne biçim oyun lan bu? Ben haritayı bari yedekleyeyim doğru dürüst.
Aa bak ben nereye gidiyorum? Şuradaki yuvarlak şeye.
Dur. Oyun.
Abi nereye gidiyorum ben biliyor musun?
Ya ne?
Bak.
Tam yedekleyeyim bekle haritayı. Onayla.
Aa düştüm. Abi düştüm.
Ah Minecraft Jack.
Edek 2. Salak tamam.
Oha abi.
Ha, tamam her neyse. Ayla. Diyor. Beyler arkadaşlar bekleyin, haritayı yedekliyoruz.
Yedek ne demek?
Yine şunu sabah yapayım, bekle ben. Oyun. Öğlen. Tamam.
Ben de bir anda ne oldu? Anladım. Hey, aa bak ben nereye geliyorum.
Salak dispenser nereye atıyor acaba?
<laughs> Aa bak ben nereye geliyorum.
La, gelemezsin, gelemezsin. Döverim bak seni.
Blok ver.
Mert!
<laughs>
Gelemezsin lan. Allah Allah, adam gibi oyna şunu.
Oh. Bir saçla TNT doldurmuş. <laughs>
<laughs> Benim TNT'ler.
Aşağı TNT doldurmuş.
Bir tane.
Dispenser.
Bu TNT niye gitmiyor lan uzağa? Önüne bırakıyor.
<laughs>
Acaba nasıl gidecek? Bulamadım ki.
O abi patlayan Kevin be.
Oha.
Çocuk.
Salak salak şeyler deyip durma Mert.
Dispenser.
Hakikaten beyinsiz misin lan sen? Sussana. Gerizekalı yine oha önüne kaç tane TNT koyuyor?
Kaç tane? <laughs> O abi yere bak.
Ne yapacağız acaba lan biz?
<laughs> Çocuk gelir.
Sensin lan çocuk. Hop.
Vallahi ben sana yol yapıyorum.
Yo, döverim ki yaparsan.
Niye?
Yapılamıyor, yasak. Oyundan eleniyorsun.
Hani onu deneyemedim. Abi bak burada ne var?
Ya bir çık şuradan.
Düz yer. En karşıda da blok var. Blok buldum ben. Oha bir sürü 64'lük blok var.
Aşağı düşüyordum lan. Benim ada yarıldı.
<laughs>
Lan ne gülüyorsun, salak mısın lan? Hakikaten ne biçim bir oyun lan bu?
Şimdi abi ben burada su buldum.
Abi ben salaksın.
Sen çok akıllısın.
Dispan Sparta.
Oha, 1000 tane TNT bıraktı. <laughs>
Ay nerede ne?
Aşağı baksana bir Mert.
Daha olmadı.
Oha.
Daha olmadı.
Bir şey olmamış zaten. Sadece burası göçmüş. Lan nasıl yapacağız biz?
<laughs>
Aşağı mı TNT bırakacağız? Gitmiyor lan TNT.
Ben biliyorum. Abi.
Aynen şöyle koy. Şuraya bir tane şuraya şöyle dispenser atalım.
Neredesin sen?
Şu devreyi çalıştırmaya çalışıyorum.
Ben var ya öyle kafama göre takılıyor.
Şöyle yapsak.
Hehehe. Ben oğlum seni bitireceğim.
Ha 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 ha. Zengin oldum sonunda.
Oğlum ben bitiriyorum burayı.
Ama bir blok koymasaydım keşke. Dispenser'ı da koy.
Oğlum kaç, patlıyor.
Oha! Nasıl attın? Lan sen yol mu yaptın?
<laughs> Evet.
Ha? Lan yol yapmak yok.
64'lük plak buldum. Ben seni görüyorum. Şu anda seni öldürmeye geliyorum. Abi de nasıl orada keyifler? Abi aşağı düştü diye.
Ya hep niye aşağı gönderiyorsun? Salak mısın? <laughs> Salak ne biçim gülüyor? Lan gülme.
Yok abi.
Döverim bak seni.
Abi baksana bir bana. Oyuna bak bir.
<laughs> Salak.
Abi artık çok geç. Niye biliyor musun?
Bence geç değil sabahta.
Niye biliyor musun? Bana bak bir.
Git or salak.
Hiç yol yok burada.
Yemin ediyorum salak bir oyun ya.
<laughs> Abi yere düş ölürsün.
Nasıl TNT açacağız oraya?
Ben bilmiyorum. Git Mehmet amcaya sor.
Ha birbirimize arkadaşlar Mert'i alıp geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar geri geldik. Oyundan da çıktık bir. Hadi 3, 2, 1 baş. Arkadaşlar biz çözümünü bulduk. Birbirimize yol yapacağız.
Ben yaptım.
O ben blok alayım lan.
Ben sıçtım abi.
Mert bak öyle şeyler deme.
Tamam abi de videodayız. Az kalsın ben buraya patlatıyordum abi.
Salaksın çünkü sen değil mi? Ben var istediğim kadar oha hızlı açmayı açık. Bak ben istediğim kadar blokluk alabiliyorum. Çünkü bende MCP Master var.
Buraya patlattım.
Döverim ki.
Abi az kalsın buraya patlatıyorum. 60 blok kaldı.
Salak mısın ben?
Asıl sen salaksın.
Döverim bak seni çocuk.
Abi niye biliyor musun? Bak bana sana yol yaptım.
Gelince var ya seni ne yapacağım ben, gel buraya gel. Birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz bir de arkadaşlar bir yandan.
Abim gidiyor, gidiyor benim yere.
Birbirimizi öldürmeye çalışacağız amaç o.
Ben de senin yanına gidiyordum.
Beni öldürecek salak, gel gel. Salak TNT koyma.
Ben de kastım. Kastım
Sana TNT koyacağım. Tamam hadi seni bekliyor.
Tamam.
Tablet kastım oldu. Ha, patlatma onu.
Patlamış salak zaten. Hadi seni patlatıyorum. Allahu Ekber. Allah. Lan hadi bekliyorum. <laughs> Hayır çık tamam. Öldüm. Arkadaşlar ben Mert ağlıyor, geliyorum hemen.